Sevgili takipçilerim, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Bir haftanız nasıl geçti? Çok merak ediyorum. Bu hafta yoğundum. Fotoğraf çekimleri, YouTube kanalına çekimimiz vardı arkadaşlar. Evde de 7/24 ilgilendiğim çocuklarım var zaten. Bir de üstüne küçük bir bebeğimiz geldi. Küçük bir köpeğimiz geldi. Onu da bir göstereceğim, getireceğim buraya. YouTube'a da göstereceğim. Büyük konuşmamak lazımmış. Büyük lokmaya büyük konuşma. Köpek evde beslemeye biraz karşıydım ben ama çocuk olunca, evde çocuğunuz olunca çok da kıramıyorsunuz. Köpeğimiz Alex ile olan anılarımı da size gün gün anlatmaya çalışacağım. Bakalım nasıl zamanlar geçireceğiz. Bu arada 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımızda en içten dileklerimle kutluyorum arkadaşlar. Ah diyorum o eski 23 Nisanlar. Ben küçükken ilk 1. sınıfı, 2. sınıf, 3. sınıfı, 4. sınıfta 23 Nisanlara çok güzel hazırlanıyoruz. Öğretmenlerimiz bizi bir ay kala halk oyunlarımızda şiir okuyacaksak şiir ezberletmelerimizi çalıştırırdı bizi ve biz çok heyecanlanırdık. Çünkü halk oyunlarında yeni kıyafetler, yeni ayakkabılar getirirlerdi bizlere. Gerçekten çok güzel günlerdi. Eski günler diyorum, konuyu kapatıyorum. Önce şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu kanal benim kanalım olduğu için rejideki yönetmenim bana dedi ki Asuman, bu kanal senin, istediğini yapabilirsin dedi. Ben bir butikçiyim ama sadece kıyafet tanıtmak istemiyorum. Bir an önce olduğu gibi güncel konulardan, annelikten, çocuklarımızdan, kadın olmaktan, genç kız olmaktan, her konudan bahsedeceğim ben size. Çünkü gerçekten bu kanal benim, istediğimi yapabilirim yani. Ama öncelikle tabii ki işim gereği size kıyafetlerimden de bahsedeceğim. Şimdi bu güzel kombinimi göstereceğim size. Biraz sonra zaten ayakta bir fotoğraf çekecekler. Palazzo pantolon, üzerine de armalı gömleğim. Gerçekten o kadar şık oldu ki. Bunun üstüne arkadaşlar bir de palazzo pantolonumun ceketi var. Blazer ceketimiz var. Ben şu anda sohbet ederken onu giymek istemedim. Biraz sonra giyip göstereceğim size arkadaşlar. Bunun bedenleri small medium large'tır arkadaşlar. Gömleğimiz de aynı small medium large. Ama kalitesi o kadar güzel ki bayılacaksınız. Özellikle de çalışan kesim bu tarz şeylere daha çok ihtiyaç duyduğu için onlara daha çok öneririm arkadaşlar. Zaten size dile getirdim. Ben her kesime hitap ediyorum. Bizim butiğimiz her yaş grubuna kombin çıkartabilir arkadaşlar. Bizi takip edin. Takipte kalın lütfen. Bir de bana sorular geliyor arkadaşlar sizlerden. Minyonum, kısa boyluyum, nasıl giyinmem gerekiyor diye. Ben bunları sizin için araştırdım. Zaten ben de kısa boylu ve minyon bir kadın olduğum için kendimden de örnekler vererek size bu konuyu biraz anlatmak istiyorum. Şimdi sorularınız çok geldiği için ben bunu araştırdım. Ben de kendim minyon ve kısa boylu olduğum için size kendi yaşantımdan, kendi kombinlerimden de bahsedeceğim.
Özellikle şöyle bir durum var. Yanlış algı yıllardan beri gelen. Kısa boylu minyon kadınlar asla uzun elbiseler, uzun etekler giymemeli diye. Bu çok yanlış arkadaşlar. Küçük tüyolarla bunu halledebiliriz. Nasıl mı? Mesela çok iri desenli, karma karışık desenli elbiselerden uzak durmalıyız. Enine elbiselerden uzak durmalıyız. Boyuna giymeliyiz. Küçük çiçek motifleri olabilir. Küçük şekiller olabilir. Ama büyük çiçek motifleri falan, bunları elbiselerden uzak tutmalıyız. Kalem etek giyebiliriz. Bize çok yakışacaktır. Croplar gerçekten bize şu zamanın modası bize çok yakışacaktır mesela. Topuklu ayakkabılardan bahsetmek istiyorum. Topuklu ayakkabı giymeliyiz. Giyebildiğimiz ölçüde. Çünkü ben çok kullanamıyorum ama böyle palazzo pantolonlar giyersek altına da topuklu sivri burunlu, mutlaka sivri burunlu, çünkü bizi daha uzun gösterecektir arkadaşlar. Pantolon seçimlerimizde de yüksek bel, palazzo, İspanyol paça, bunlar bizi olduğumuzdan daha uzun gösterir arkadaşlar. Midi boy giydiğimiz zaman mesela ayakkabılarımız bilekten bağlamalı olursa bizi bir tık daha uzun gösterecektir. Bir de saçlarımızdan bahsetmek istiyorum. Benim saçlarım normalde uzun ama gerçekten kısa ve minyon tipli kadınların saçları omuzlarda olması lazım ki uzun saç bizi basmasın, daha kısa göstermesin ama ben kullanamıyorum. Ama kullanmak için doğru seçim arkadaşlar buradan. Saçlarımızı da buradan kestirmemiz lazım. Bu arada kombinlerimizde de şuna dikkat etmeliyiz. Kısa ve minyon tipli kadınlarımız büyük çantalardan uzak durmalıyız. Minimal, küçük, boyundan askılı çantalar bizim için en idealidir. Onlardan bahsetmek istedim. Bizi daha bir boylu postu gösterecektir. Zaten Türk kadınları öyle fidan gibi çok uzun boylu değil arkadaşlar. Hani benden belki 10 santim falan uzundur. Benim boyum 1.55, 1.57 falan. Öyle diyorum. Kendim kandırıyorum. Normalde 1.55 de. Hani 10 santim uzun olsun Türk kadınları. Zaten çok uzun değil ama yani küçük küçük ufak tefek şeylerle kendimizi uzun gösterebiliriz. Bu haftalıkta bu kadar sevgili takipçilerim. Lütfen abone olun, bildirimlerinizi açın, beni üzmeyin. Bildirimlerinizi açmazsınız, beni takip edemezsiniz. Bu kadar basit. Sizi seviyorum. Sevgiyle, saygıyla kalın.
Aha, resim olur mu Ecem? Fotoğraf yani. <laughs> Şeyler olmadı. Keseceğim ki arkadaşım olmaz. Rejide ne olur? Yönetmenim. Paşam. Ben bağla. Dur. Orada bağla. <laughs>
Evet. Valla çok
Neyse. Bak bitirdim. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
Herkes.
Nerede bizim yardımcı?